Eminönü'nde otobüse binmiş sıcaktan bunalmış halde otobüsün kalkmasını bekliyorum. Otobüs kaçacak diye su almayı unutmuşum ve dilim damağıma yapışmış. Bir delikanlı girdi on on iki yaşlarında otobüsün kapısından. Üstü başı pejmürde pasaklı. Elinde kendisinin yarı boylarında yirmi dörtlü su kolisi. Su isteyen var mı diye sordu. Ver bir tane delikanlı dedim. O getirirken cüzdanı kurcaladım, bozuk param kalmamış. Beş lira verdim. Alnından akan hakikaten toplumun yüzde doksanının unuttuğu alın terini sildi ufak çocuk ve elini cebine attı. Onun da iki lira bozuk parası varmış. Tamam dedim delikanlı, kalsın beş lira. Yok dedi, gidip bozdururum, hemen geliyorum. Dedim o zaman ver iki lirayı, gerisi kalsın. O da olmaz dedi, su bir lira. Tamam dedim, borcun olsun bana. Ben borçlanmam dedi. İlla biri borçlanacaksa al suyu, sen borçlan. Tamam dedim, kızma, hadi al parayı. O zaman bozdur gel. Yok dedi. Ya otobüs gitmiş olursa? Tut sen bu parayı, ben kendi paramdan bozdurup geliyorum. Dedim ya otobüs giderse ben ne yapacağım? Senin paran bende kalsa ben senin gibi birine veremem. Ama sokakta benim gibi su satan çocuk çok. Sen bana veremezsen onlardan birine verirsin. Hepimizin kaderi aynı sonuçta bizim. Gözlerim dolu dolu baktım, beş lira elimde. Ve gitti, bozdurdu geldi, dört liramı verdi. Başını okşadım. Kaç su satıyorsun bir günde dedim. İki yüz tane normalde dedi. Ama bugün daha seninle siftah yaptım dedi. O niye dedim. Suyum bitmişti, almaya gidecektim. Baktım cuma vakti gelmiş. Cumayı kıldım, su aldım geldim ancak. Peki dedim. Bugün kazandığın yetecek mi sana? Ve bizim bolluk için unuttuğumuz, hatırlamadığımız bir cümleyi kurdu. Azın bereketi olurmuş. Babam öyle derdi. Baban nerede dedim. Şehit oldu. Şehit oğluyum ben dedi. Ben ağlıyordum, otobüs bize bakıyordu. Derken şoför geldi ve eyvallah dedi ufak adam. Dedim bana dua eder misin? Tamam ama sen de bana, anneme ve kardeşlerime edeceksin. Hasta olmayalım ve her gün tok güvende uyuyalım diye. Peki dedim, söz. Bu dört lirayı bir ömür saklayıp her israfımda bakıp vazgeçeceğim inşallah. Ben bugün hayat dersi aldım. Hem de en hasından.
Eminiz bu hikayede hepiniz kendinizi buldunuz. Yaptığımız israfları düşündük değil mi? Nefsimizin doymak bilmeyen taleplerini, arzularını hatırlattı bize. Alın teriyle kazanmanın ne kadar ulvi bir duygu olduğunu hatırlattı. Düşünsenize, emek sarf etmeden başkasının malına göz dikip rahat yaşadığını sananlar acaba bu çocuğun hikayesini dinleyince utandı mı? Dünya hayatı sonuçta gelip geçecek. Geride bıraktığımız güzel ahlak, karakter ve insanlara sağladığımız fayda kalacak. Doymak bilmeyen bir nefse sahibiz. Bir evim olsun yeter deriz. O olunca ikincisi, o olunca daha lüksü. Arabamız olsun deriz. O olunca daha lüksünü. Eşya dersen hakeza. Sonuçta insanoğlu doymak bilmeyen bir nefse sahip. Asıl zenginlik kanaat etmekte. Allah verdiyse buna şükretmek, vermediyse sabretmek düşer. İsyan bizim lügatimizde olamaz. Sonuçta bu dünya imtihan dünyası.